Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Efe. Free Fire'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer yeni bir challenge'da karşınızdayım. Bu sefer arkadaşlar eğitim modunda 5 dakikada 20 kill almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu içeriği bir YouTube'dan gördüm. Ben de bir deneyeyim dedim arkadaşlar. Videoyu bırakmak istemedim. Her neyse arkadaşlar, direkt şuradan bir silahlarımızı kuşanalım. Ne kuşansam abi, AK ile MP40 kuşanalım arkadaşlar. Şu an MP40 var elimizde. Böyle bir 4x'imizi, susturucumuzu, 2 stok, 2 çatalmaşa, 3, 2 de şarjör alalım. Dur abi, şuradan da sağlık kitlerimizi donatalım. Evet arkadaşlar, şu an hazırız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir kronometre var. Şöyle bak, görüyorsunuz. Ondan böyle dakikayı tutacağım arkadaşlar. Tam böyle oyuna girdiğim zaman basacağım ona. Oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şu an doğduk. Aha. Abi durun lan, bir nefes aldırmadınız. Bekleyin şimdi orada siz. Ben direkt oraya bir hücum. Abi dur dur. Hoşça kal abisi. Evet. Şurada bir adam. Direkt bir rush. Tamam, durun şimdi. Bekleyin orada beni. Abi. Hayırdır sen? Beynin gitti. Hoşça kal seni. Yine bir. Abi bir dur ya. Bir dur. Bir dur, bekle, bir doğayım ya. Bir dur, bir rahat verin ya. Burada da rahat vermiyorsun. Abi bir rahat verin ama. Abi bir kişi geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an bir dakikayı da geride bıraktık. Abi şimdi hangisi? Uf uf uf. Abicim görüşmek üzere. Gel abi sen de gel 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 gel. Abi adam gelmeden öldü. Dur şurada bir kit basayım ben direkt. Arkadaşlar videoyu şu an 5 saniyene bir durdurup videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Abi konuşturmadınız ya. Arkadaşlar PUBG Mobile Lite gelecek. Yani bir dahaki videomda kesin gelecek. Yani merak etmeyin. Abi dur dur. Nereden vuruyorsun abi, içerideyim ya. Abi o adam çok oldu ya. Yukarıda da var. Evet arkadaşlar, şu an 2 dakikamız da dolmuş durumda. Abi benim direkt bir kill almam lazım ya. Ya masal. Masal okur musunuz bana bir tane? Evet arkadaşlar, yine bir iğrenç espri daha.
Üf üf, beyin gitti beyin ameliyatına. Direkt beyin ameliyatına alın şunu. Mükemmel bir headshot'la onu da uğurlamış durumdayız. Evet, bunu da aldık. Çok süper, şu an ilerliyoruz. Abi merak ediyorum kill. Kaç kill alacağız yani. 20 kill yani almamız gerekiyor şu an. Şurada Masalcığım sensin galiba. Seni de uğurluyoruz. Abi bu ne şanssızlık. Abi akılları gidiyor ya. Abi akılları gidiyor. Arkadaşlar eğer hassasiyet ayarlarımı merak ediyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Üf üf üf. Abi üf üf. Beyinleri gidiyor. Mükemmel şu an arkadaşlar. Arkadaşlar şu an videoyu durdurun. Yorumlara kaç kilo aldığımı yazın. Abi kim vuruyor öyle ya? Bekleyin. Bekleyin abi, bekleyin. Masalcığım sizsiniz galiba. Ölmediniz mi? Evet. Sizi bir dahaki... Abi nasıl ölmedi o ya? Nasıl ölmedi o abi ya? Masalcığım görüşmek üzere. Sen kilimi mi çaldın benim? Sen benim kilimi mi çaldın? Sen bekle. Hakan sensin. Bekle. Aa, sen misin? Abi duydum ayak sesini var ya, dönecektim. Masalcığım. Bekle, bekle. Sakinim şu an. 4. dakikamız da oldu arkadaşlar şu an. Arkadaşlar kusura bakmayın, yanlışlıkla saniyeyi durdurdum. Ama sen de bir beyin ameliyatını alalım ya. Sen çok oynadın bu el. Abi sanki biri doğdu ya. Neyse. Arkadaşlar şu an dakikaya bakıyorum, merak etmeyin. Yani kaçırmayacağım. Şurada bir yukarıda biri var, yukarıda. Evet, gel gel. Gel, bekliyorum seni burada. Gel gel gel. Evet arkadaşlar şu an saniyeyi de durdurdum. Hiç şu an gerçekten kesin bir bilgiyle şu ana kadar hiç adam öldürmedim. Ve şu an gidiyorum adamların yanına. Evet.
Tamam abi, şu an lobiye geçelim. Maç geçmişine bakarak öğreneceğiz kaç kill aldığımızı. Videoyu durdurup lobide görüşmek üzere. Şu anca hoşçakalın. Evet arkadaşlar, şu an lobideyiz. Şöyle direkt profil diye basıp maç geçmişine bakmak istiyorum. Abi çok heyecanlıyım ya. Bir. Arkadaşlar şu an gene videoyu durdurmayın. Yorumlara yazın arkadaşlar. Kaç kill almışım sizce? Yazın arkadaşlar. Basıyorum. 1, 2, 3. Bastım. Abi. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? En üstteki 1 dakika önce. Dur abi. 40 kill arkadaşlar. 40. Tamı tamına 40 kill. Mükemmel bir skor. Mükemmel bir kill. Ama bence hak ediyorum arkadaşlar. O kadar headshot attım. Nasıl desem, böyle normal vurduk. Kellelerini aldık. Beyin ameliyatı yaptık. Önümüze gelene çaktık gibi 3 tane. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videomu şu an beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.